Esen Plastik firmasından herkese merhabalar. İzmir Menemen'deyiz. Esen Plastik yeni fabrikasına çok yeni taşındı ve bana da bu proje yeni geldi. Esen Plastik fabrikasının ana binasına, yönetim binasına, laboratuvar binasına heykel ve farklı malzemelerle düzenlemeler yaptım. Esen Plastik farklı tiplerde boru üreten çok büyük ve güçlü bir firma ve onlarla çalışmak gerçekten benim için çok mutluluk vericiydi. Proje bana yaklaşık 2 ay önce geldi. Bu projeyle beraber biz de ufak ufak toplantılar yapmaya başladık. Sevgili Salih Esen, Reyhan Esen ve Eren Esen'le beraber. Çok beni heyecanlandıran bir proje oldu. Çünkü hepinizin bildiği üzere farklı malzeme çalışan sanatçılara gerçekten yoğun bir ilgi duyuyorum ve dolayısıyla Koza İlham Veren Hikayelerin birinci sezonunda da İzmirli sanatçılarla sizlerin karşısındaydım. Ve farklı malzemeyle çalışan, işte plastik gibi, metal gibi, etiket, kıyafet etiketi gibi farklı malzemeyle çalışan sanatçılarla söyleştik ve gerçekten çağdaş sanat üzerine güzel sohbetlerde bulunduk. Bana bu proje 2 ay önce geldi ve Esen Plastik'in projesini aldığımda gerçekten çok heyecan duydum. Çünkü farklı malzemeye karşı ilgim yoğun. Burası çok büyük bir fabrika alanı ve burada sahada gezerken çok fazla atık malzeme toplama şansım oldu. Arkamda gördüğünüz çalışmayla başladım aslında. Burada bu alanda çalıştım, kurgusunu düzenledim ve daha sonrasında duvarı renklendirerek montajını yaptırdım. Bu tabii çok dinamik, çok hareketli bir iş. Tabii ki tamamen firmayı tanıtan, çünkü firmanın arzusu aslında onların kendi ürettikleri malzemelerle benim sanatsal bir eser yaratmamdı. Dolayısıyla onların da arzularını gerçekleştirmiş oldum. Aynı anda ben de aslında hedeflediğim dinamizmi, hedeflediğim etkiyi, fabrikanın çalışma döngüsünü, dinamiğini, iç yapısını, üretimin hızını bir anlamda eserimle yansıttım diye düşünüyorum. Bir ay boyunca çok keyifli bir süreçti gerçekten burada sanayide çalışmak. Çok farklı deneyimler yaşadım. Ayrıca bir sanatçının illaki atölyesinde çalışması gerekmiyor. Dışarıda her yer sanatçının oyun alanı olabiliyor. Yaşadığımız farklı deneyimler de gerçekten işleri etkiliyor. Burada kurduğumuz ilişkiler, dostluklar bir anlamda eserin montajına kadar bir sanatçıya çok fazla şey öğretiyor ve deneyim kazanmasına sebep oluyor. Dolayısıyla çok güzel bir deneyim yaşadım. Esen Plastik firmasında 4 adet eserim bulunuyor ve gerçekten bu süreci yaşamaktan, burada olmaktan son derece mutluyum.